Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Evet, başladık. Dön dön dön. Hoppa. Kara Kaptan davet et.
Şu anda oynadığı için daveti göremiyor.
Evet. Seçtim, bekliyorum. Evet arkadaşlar, ben videoyu unutmuşum tamamen. <laughs> Kaç kere oynadım bilmiyorum yani. Burada biri var, biri var, biri var, biri var, biri var. Kostümlü Primo. Kaç, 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 kaç. Ya öldük arkadaşlar ya. Pis Primo. Aslında bana vurmuyordu. Ben ona. <gasps> Eksi yedi kupa mı?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar biz pusmaya çalışıyoruz ama.
Ablam çok iyi oynuyor.
İşte ha, övünmeye gidiyorum.
Ve ben de geldim.
Oraya gitmeyeceğim. Orada insanlar var. Ben
İnsan değil, hayvan karakterler var.
ben pusuya
Çünkü Leon
Bazı bazı bazıları insan, bazıları hayvan.
gidiyorum.
mesela Crow
Evet, o hayvan.
Bakın yeni etiketler aldım. <laughs>
almadım, o bedava.
Seçtim.
İşte
Ve Edgar insan.
Edgar insan.
İnsan.
Sız.
Ultisi doldu.
Ultim var. Haha, gelene atacağım.
Ama hiçbir işe yaramıyor.
Şarjımız kaç? yirmi beş olamaz. Git. Evet.
Gaz bu kadar yaklaştı.
<laughs>
dokuz savaş var. Bu uğursuzluk demek. Abla bir sand alacak. Hissediyorum.
Dalsın. Şurada biri var. Şu çalılıkta biri var. Görebiliyorum. O yüzden ona dalacağım.
Gerçekten. Dal.
Ultiyle.
Ulti at. <laughs> Yok.
Orada biri var. Var. Ha, yokmuş.
Bazı çarırakta da hayvan yok.
Altı kişi kaldı. Kesin şu çalılıklarda illaki biri vardır.
Hayır, dört. Sen de beş sayılır.
Bak bak bak, Edgar var. Ne dedim ben size?
Yüzüklü mü?
Yusuf, daha sen yüz yüklüyü görmedin. Yüz.
Burada daha yüz tane kutu yok.
Ulti. Otomatik bastım.
Ne? Ama üçüncü olduk. Ne?
Ne?
Tekrar oynuyoruz arkadaşlar. Şu ben kaç tane eksi aldım? Belki otuz beş kırk tane eksi kupa yedim. Onların hepsini telafi edeceğim. Ne diyor?
Yani ben telafi edeceğim.
Ben o aynı programda değiliz ki. Niye istiyor bu ya? Aa, burada biri var biliyorum. Burada da biri var. Gel buraya, seni öldüreceğim.
Yok.
Ablam tahmininde doğru çıktı.
Ama az önce ben buraya girdim. Birisi önüme çıktı ve beni öldürmeye çalıştı. Ben de kaçmaya çalışırken ulti attım ve kaçtım.
Sonra da öne şey çıktı. Dın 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 diye ulti attı. Ben onu uyduruyorum.
Evet dedi.
Ultin doldu ve
Ay dur, ölüyordum az daha. Burada biri var.
kaç abla.
O dört yüklü senden daha güçlü.
Kaç. Kaç.
Bana ne? Biz bebek miyiz?
Abla büyüklüğü bile senden daha güçlü.
Peki ya birinci seviye ve bir yük almış. Kim daha güçlü?
Ablam.
E sen diyorsun o daha güçlü.
Ama ya iki yüklü, iki seviyeliyse? Ya da dört ya da yedi yük seviyeliyse? Ha?
Güzel atladım.
Uçtum arkadaşlar.
Çünkü uçmak, uçmak.
Dur.
Dur.
Evet arkadaşlar. Sona kalan savaşçı üç.
Hem yazıyorum hem oynuyorum. İnkılap matematik.
İki abla gaza dal.
Ay. Yenildim çünkü on iki yüklüydü.
Ve üzülüyor. Çünkü herkes Edgar'ı seçmiş. Ohohoho.
Çıkma.
Abla çıkıp tekrar oyna.
Evet oynuyoruz arkadaşlar.
Evet.
Ben hemen pusuya gireyim burada. Heh, sen burada dur. Kim beni izliyor?
Tara.
Tara. Tara seni izliyor. Ha şimdi izleme e, izleme hakkı etti.
Nasıl izliyor derken?
Aksesuar.
Evet.
Basıyor ve izliyor.
Evet. Hem de herkesi.
Niye izleyebiliyor?
E çünkü aksesuar öyle.
Evet.
Benim sorunum değil.
Oyunun sorunu. Oyunun sorunu. <gasps> Spike!
İnanmıyorum. Kaç kaç.
Lan!
Ulti at!
Ulti kaç sana. <laughs>
Arkadaşlar Spike dibimizden geçti.
Ya ben buraya yazmıştım.
Boş verdi. Sonra dedi bu kim?
Ya. <laughs>
Abla lütfen ver telafi edin.
Arkadaşlar durun.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bakalım bu sefer.
Lütfen eksi yeme.
Değil mi Yusuf? Gel buraya. Bu sefer.
Ben başka bir ben başka bir oyun istiyorum.
Tam açarız sen bekle.
Abla sıra sıra
Ya ben de Tara'yı alıp birilerini izle. <gasps> Beni izliyor. Git buradan. Nasıl izliyor ya?
aksesuar diyorum.
Aksesuar.
Nasıl görüyor etrafı? Nasıl görüyor?
Aksesuarla.
Peki nasıl görebiliyor yani?
Yani aksesuara basıyor, tüm çalılıkların içinde kimler var görüyor.
Evet.
Sonra
Sonra e, görüyor.
sonra Tara şimdi burada mı?
Hayır. Ya bilmiyorum.
Diğer oyunda mı?
Oyunda.
Pis Tara. Ben de Tara'yı alacağım.
Abla sende taray yok.
Tara yok bizde. Bizde yok.
Ay evet.
Ve yedinci seviye yapmana izin vermem. yedinci seviye olursa aksesuar alabiliyorsun.
Evet.
Ver, izin vermem çünkü o zaman karakter değil de aksesuar yıldız gücü çıkıyor.
Yusuf'unkinde Tara var, oradan yapacağım.
Tamam. Ama o da yedinci seviye değil.
Evet.
Yaparız.
Sahte şeye mi basacağım? Orada bütün aksesuarlar açılıyor.
Dostluk maçı demek istedim. Sahte şey ne? Uğursuzluk geldi kesin.
Kesin olsun.
<gasps> Surge var. Kaçıyorum.
Keşke onu bir arkadaş izledim.
Nasıl kaçamadım? Pis Surge. Ben de Surge'ü alacağım.
Ama kimse sordu.
Eksi yiyoruz arkadaşlar. Eksi yiyoruz.
Eşi.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben hani bunlar
<laughs> Muhammedcan felç oldu artık eksi yemekten.
arkadaşlar hani bak eskiden hepsi e, hepsinin kupaları rütbelerin ortasında ya da biraz e, yani üç yüz kupada e, on beşinci rütbe oluyor mesela. Bu mesela.
Abla tek tek oyunlara bakarım.
Yusuf ses olur musun? üç yüz oluyor.
Okey dostum.
Ama üç yüz yirmi üç yüz yirmi altı kupa varken bir savaşçıda geliyor
Arkadaşlar bu video biraz deli dolu geçti çünkü biraz şey oldu, biz garip oldu yani. Surge oldum.
iki yüz doksan
Uçur beni uzaya dostum.
oluyor.
Hep pusudayım ama ultim dolmuyor, o yüzden saldıracağım.
üç vuruşta ulti doldurur.
Bütün pusudakileri öldüreceğim.
Ha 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 diye güleceğim.
Zehirli gaz ne güçlüymüş.
Bye bye.
Ya!
Kulaklık takanlara geçmiş olsun arkadaşlar.
Ama ben çok sıkıldım eksiyim. Aha eksi üç.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar bir de savaşçıların telafisi var arkadaşlar.
Arkadaşlar. Ne çok kupa yedik ya.
O da şansa bu kadar oldu. Yoksa şu anda ben Shelly'yi aldığım yerdeyim. Kupa olarak. Nita'yı aldığım yer.
Kara Kaptan on beş tane şeyi varmış kutusu.
Çok iyi. Abla sen bir...
Bizim bir tane bile yok çünkü biz hep eksiyoruz. Aha.
Biz değil.
Aa, iki dakika sonra ben gider derse.
Evet arkadaşlar.
Nerede ya? Edgar'ı bulamıyorum.
Edgar felç oldu diyor. Beni alma. Beni alma diyor.
Almak zorundayım.
Diyorsun. Ama yanında bir Daryl çıkıyor ve ölüyor.
Ve kutu.
Tek hesaplaşmanın tadı kalmamış.
Şerihuda. Şerihuda.
Bence güzel bir tadı var da.
Şerihuda. Şerihuda. Şerihuda.
Yusuf size konser veriyor.
Evet arkadaşlar.
Şerihuda. Şerihuda.
Hı.
Şerihuda. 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 Hu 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 hu. Şerihuda. Şerihuda.
Birisi beni izliyor.
Para istiyor.
Ya.
Hayır işte. Kaç. Görüşürüz.
Hürüslü.
Arkadaşlar kulaklık takanlara yeniden geçmiş olsun.
Artı bir kupa aldım.
Ya bir de seviniyorsun ya.
<laughs> Eksiden daha iyi. Bir kupa aldı, bir kupa aldı.
Ben Poco'yla on kupa <laughs> alıyorum ya.
Ay şimdi
Arkadaşlar cihazı ağzıma koydu.
gruptan ne diyorlar?
Açık beyin.
Ne?
Kanalı video.
Bakayım. Edgar var. Hayır ya. Allah belasını vermesin.
Arkadaşlar oyun oynarken kimse bakmasın başka şeye.
Kafana vuracağım senin.
The eksi altı cebimde.
Yani o artı birin hiçbir işe yarar, hiçbir şey işe yaramıyor bu artı bir yani. Ne yapıyorsun? Ya şimdi buralarda birileri var mıdır? <gasps> Pis Edgar.
Üçünü.
Dur ben onu takip edeceğim.
<laughs> Düşünsene ultisi doluyor, geliyor üstüne atlıyor. Ablam diye bakıyor. Ama ablam da ultisi dolar çünkü oyuna başladığınız üzere tüm Edgar'ların ultisi aynı anda doluyor.
Ay böyle versene telefonumu.
Ama E, ultisini kendileri vurarak doldurmuyor.
Hey dur! Ölmek mi istiyorum? Hayır.
Abla gaza yem oluyorsun.
Abla git adamları takip et. Adamlar da senin kafana böyle gelsin şeri aksesuarına bassın uçsun. Aksesuarı yakın yani ilerletiyor.
Ne?
Arkadaşlar yüzde on beşten sonra fena bir felç geçiriyor tablet. Hemen şarjı bitiyor. O yüzden hızlı olmalıyız. Ben biraz dalacağım bunlara.
Dal. beş saniye sonra. Shelly Hood'da, Shelly Hood'da. Artık Supercell yananlara böyle Shelly tarafından geberenlere
Bunun üstüne atlayacağım.
İçeri şarjını koy.
böyle evet.
Ay ay bunlar coştu coştu.
Shelly Hood'da.
Aa. Dillere bak.
<laughs> Git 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 izle izle. Coşuyorlar.
Ya ama herkes pusarsa oyunun ne anlamı kalır be?
Evet.
Sen de pusma o zaman, dal.
Ben pusmuyorum.
Evet.
Ben ultimin dolmasını bekliyorum. Lan bunların hepsi kanka mı ya?
Herkes bu arada arkadaş oldu.
Kanka oldular. Ablam aralarda kaynıyor. Kaynıyor. Oo, abla bozma bozma. Sen de git arkadaş ol. Arkadaşlar bu böyle bir şey hiç bulamazsın.
İnanmıyorum.
Sakın dalma, dalarsan kötü olur.
Evet.
Çünkü süper mesela Supercell ban atıyor. Neden biliyor musunuz? Mesela daha oyun bitmedi, arkadaşlarını satarsan ban yiyorsun sanırım. Yani kötü oluyor. Sakın yanlışlıkla bile olma.
Oo, herkes coşuyor.
Hop. Coşkuyor, coşkuyor.
Herkes coşuyor şu anda.
<laughs>
Var ya bir Edgar hepinizi kesecek. Öyle tahmin ediyorum.
Ben de şu sekiz yüklü Edgar.
Olabilir. Daha çok bir ya da sıfır yüklü olanların yanında kal. Evet arkadaşlar. Şov. Aha, Edgar vurmaya hazırlanıyor.
Ölsek de beraber ölelim.
Evet ya. Ama en son öleceğin kesin.
Ne?
Abla.
Biliyordum, biliyordum, biliyordum.
Kim yaptı şunu ya?
sekiz yüklü olan olabilir mi?
Evet abi.
Nasıl ben ilk yedincide mi öldüm?
İlk sen öldün ve eksi yi bana iade ettin.
Ben kursa katılacağım. Atsana mesajı.
Lütfen.
<gasps> Tara beni izliyor.
Lütfen bana ver.
Pis Tara.
Ama mesela oradaysa seni göremez. Yani sadece gördüğü alanda. Arkadaşlar şu anda o kadar sinirliyim ki.
Oh.
Arkadaşlar biz sizin hesabınızı eksilerle doldursa siz nasıl bir duygu olur?
<gasps> Ulti doldu. Uçuyoruz üzerine.
Ya yine herkes arkadaş olsa ya. Çok da güzel olurdu.
Evet. Arkadaşlarım arkadaşlarıma. Ben şöyle
Öldürmeyin beni cahiller. Hayır hayır. Ya.
Abla eksi verme.
Al al, ben yoruldum artık eksi yemekten. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Yeee.